Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte mükemmel bir paket açılımıyla karşınızdayım. İlk paketimiz, e, evet biraz hızlı bir giriş oldu. Arkadaşlar e, bugünkü videoya en az en az bakın zaten kırk üç aboneyiz maşallah. E, en az beş like istiyorum arkadaşlar. beş like'da çok hızlı bir şekilde yeni bölüm gelecek. Arkadaşlar şimdi ilk paketimizi açıyorum ve iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört futbol sezonunu şık bir şekilde başlat. Premier Lig, Bundesliga, La Liga, Lig bir ve Serie A'da Serie A'dan yüz on ve yüz on iki gen, e, yüz on ve yüz on iki gen arası T O T S oyuncusu almak için her hafta giriş yap. Sahada görüşürüz demiş arkadaşlar. Ve şimdi ödülümüzü alıyoruz. Bakalım ne geliyor. Bir sağ kanat. Abi sağ kanat ya. Neyse arkadaşlar, Valverde çıktı. Satılıyorsa zaten iyidir. İkinci gün giriş ödülünü de alalım. Kurucular paketi. Arkadaşlar şimdi hızlıca gizemli transfer. Gizemli transferlere girelim. Ve programdan açıyorum arkadaşlar. Ben kimin geleceğini duymuştum. Ee, bakalım ne olacak ona bakalım arkadaşlar. Yalnız diğer hafta kimin geleceğini, yani bu bugün yani bugün alacağım ödüllerimi. Bundan sonraki hafta e, kimin geleceğini gram bilmiyorum. O bana da sürpriz olacak arkadaşlar. Daha heyecanlı olacağız yani. Neyse programdan açıyorum arkadaşlar. Bakalım ne gelecek. yüz sekiz ve yüz on gen arası mıydı? Öyle bir şeydi. yüz sekiz artı gen oyuncu açıyoruz arkadaşlar. Bakalım kim geliyor. Rastgele bir oyuncu. Bismillah dedim, açtım. Hadi. Yola gidiyoruz. Çok güzel, çok güzel. Hem Tots. Fransa. Kylian Mbappe. Santrafor Paris. Paris Saint-Germain. Yok artık. Kylian Mbappe. Kylian Mbappe çıktı arkadaşlar. Mbappe'yi şöyle bir ekran görüntüsü. Kylian Mbappe çıktı. yüz dokuz genlik. Çok güzel. on milyon. Yani satar mıyım bilmiyorum. Aa, ikonmuş. Okey. Gen diyor arkadaşlar. Ücretsiz paketimizi açıyoruz. Babam da gidiyor şu an. İşe gidiyor. Neyse. Gen diyor. Pat. Açtım. üç yüz bin jeton. Yani yüz on iki gen. Pozisyon ve uyruk diyor. iki yüz antrenman hakları iyi. Boş ver, bunlar geç. Hadi bakalım. Şimdi yüz sekiz artı oyuncu. Bakalım ne geliyor. Rastgele. Bakalım kim geliyor arkadaşlar. Şöyle güzel bir yüz sekiz artı ne olabilir bilmiyorum abi. Hadi sürpriz bir şeyler. Yola gitsin. Bismillahirrahmanirrahim. Açıyorum arkadaşlar. Açtım. Yola gidiyoruz.
Belçika. Santrafor. Lens. yüz sekizlik Openda mı? Emin misin abi? Emin misin? Ve Ronaldinho. Arkadaşlar Ronaldinho yüz on ikilik bedava sol kanat. Abi benim sağ kanada ihtiyacım var. Adamlar bana ısrarla yani sol kanat veriyor ya. Konuşamadım. Abi olmaz ya. Brezilya. Sol kanat. Barcelona. Ve arkadaşlar yüz on iki genlik Prime ikonumuz yüz on iki gen Ronaldinho Gaucho. iki yüz kırk milyon. Ama satılmıyor. Arkadaşlar şimdi çıkardığımız oyuncuları bir satacağız. Yalnız onları en son mu yapsak? Arkadaşlar onları bir en son yapalım bence. Ve şimdi kurucular etkinliğine gidiyoruz. Evet açıldı. Arkadaşlar işte tam olarak burada. Ben daha bunları yapmadım. Çünkü direkt oyuna girdim ve bana ödül verdi. Bakalım şu öncülerden bir Haaland, bir Huminson, bir Frimpong, bir Moukoko. Bakalım kim çıkıyor arkadaşlar. Ben burayı bir kere açtım. Şimdi tekrar açıyorum. Açıyorum artık. Abi bir dakika. Yanlış yere bastım. <laughs> Pardon. Arkadaşlar elli puanda bir tane paket açabiliyoruz. Ve açıyorum arkadaşlar. Kim geliyor? Açıyoruz. Bakalım ne geliyor. Rastgele bir oyuncu. Bismillahirrahmanirrahim. Açtım. Abi yüz sekiz artı paketsin sen. yüz onluk Viti. Bu ne lan? yüz onluk. Güzel. Ancak biz yüz on iki gen istiyoruz abi. Hadi bakayım. Açıyoruz paketimizi. yüz sekiz artı e, bir kurucular etkinliği oyuncusu. Bakalım kim geliyor? Bismillahirrahmanirrahim. Açıyoruz arkadaşlar. Ve abi yola git ya. sekizlik verdi. Arkadaşlar bir çılgınlık yapacağım. İki tane açacağım. İki tane paket. Geliyor musun? Açıyorum. Abi iki pakette de gelmedi ya. Hadi on, yüz on. Abi hiç gelmiyor ya. Ne satılıyorsa o da iyidir. Arkadaşlar. Açıyorum paketimi. Bakalım kim. Abi hiç konuşmuyorum ya. Ne gelirse gelsin abi artık. Paketten bir şey geldiği yok. Artık kim geliyorsa gelsin. Ama iyi bir gelsin. Açıyorum. Açtım abi. Açıyorum. Açtım. Allah açtım. Abi yola git artık. Bu ne ya? on bin jeton, on bin jeton. yüz onluk Paris'i verdi. Oy.
Ya inşallah satıyor, satılıyordur bu oyuncular. Bakalım satılacak mı bilmiyorum. Oyuncu neymiş? Oyuncu arama paketi A diyor. Kurucular etkinliğinden son paketimiz. Son pakette bir sürpriz yapmaz mısın be? Hadi bir sürpriz. Hadi bir sürpriz. Geliyor. Açıyorum paketimi. Açtım abi paketi. Abi hiçbir sürpriz yapmadın ya. Sila'da geldi ya. Bu ne ya? Bu ne ya? iki milyon ne ya? Neyse arkadaşlar. Şimdi başka bir yerde paketimiz yok zaten değil mi? Şuraya gidelim. Aynen burada yok. Kurucu ol. Bakalım burası burada ne olmuş? Aga siz ciddi misiniz? Sadece on milyon kişi mi oynamış? Neyse arkadaşlar. Aa bir tık şaşırdım ya. Neyse açıyorum. beş milyon kurucuya ulaştıktan sonra açılır denen yüz sekiz artı paketimizden. Bakalım. Şuradan bir. Aga hiç sağ kanat yok mu lan burada? Abi var. Yalnız Nico Williams. Ya olsun ya. Buradan bir Nico Williams çıkmaz mı be? Buradan bir Nico Williams. Hadi bir Nico Williams. Hadi lütfen be. Allah'ım lütfen Nico Williams çıksın. Sağ kanat. Hadi en azından bir sağ kanat. Hadi bir sağ kanat. Stoper ne abi ya? Gram alakası yok ya. Bir de yüz sekizlik. Olmaz. Neyse. bin iki yüz elli cevher mi? Abi on milyon kurucunun tek tek elini öpmeyeceğim. Teşekkür edeceğim sadece. Teşekkür ederim arkadaşlar. on milyon kişiye teşekkür ediyorum ve evet ilk bin iki ben niye ben niye şey yaptım? Heyecanlandım ki. Neyse şimdi ne yapacaktım ben? Ee, bir yerde daha paketimiz var. Mağazada paketimiz vardı. Onun dışında bir paketimiz var mıydı ya benim? Hiç hatırlamıyorum. Arkadaşlar şuraya geldim bakıyorum. sekiz ile yüz yirmi gen arası diyor. Daha karlı çıkacağım. Araba geldi lan. O ne? Ha. Arkadaşlar önerilen. Aa, bunları bana öneriyorsun. Bunlar paralı zaten. Ben şuradan zaten bunu açabiliyorum tek. Arkadaşlar bin iki yüz elli cevheri veriyorum. Ve hadi bir sağ kanat geri gelsin. Lütfen bir sağ kanat. Açıyorum arkadaşlar. Ve bir sağ kanat. Bir sağ kanat lan. Sağ kanat lan. Açtım abi. Abi sol bek nedir ya? yüz dokuzluk adam. Arkadaşlar bağıramıyorum. Bağıramıyorum. Adam dibimden geçiyor çünkü. Biz zemin katta oturuyoruz. Balkonda ön, ön bahçeye bakıyor. Bu arada.
Bizim yüz dört ve yüz sekiz gen arası bir paketimiz mi vardı? Hiç görmemiştim. Açıyorum arkadaşlar. Ve paketten kim geliyor? Hadi bakayım, yıldız bilet. Abi yola git. yüz altılık ne? Ama yedi milyon yani. Olsun. Tamam, para eden bir şeyler gelsin. Hadi abi bir yola git ya. Hadi bir yola git ya. Hadi bir yola git. Abi bütün şansımızı nerede kullanmışız? Abi bütün şansımızı şeyde kullanmışız. Mbappe'de ya. Neyse arkadaşlar, şu ödüllerimizi de alalım. Şimdi çıktık. Arkadaşlar. Bakıyorum. Başka da paketimiz yok. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Önerinizi de yazabilirsiniz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bye.